Arapları kız çocuklarının yaşını buluğdan sonra saymaya başlarlardı. Buluğdan sonra bir sene geçti mi bir yaşında, iki sene geçti mi iki yaşında. Hazreti Ayşe ilk kaynaklara göre Hazreti Peygamberle evlendiği zaman 8 yaşındadır. Bunu İslam düşmanları zannediyorlar ki bu Hazreti Ayşe'nin gerçek yaşıdır. Hayır. Bu Hazreti Ayşe'nin buluğ yaşıdır. Yani buluğa erdikten sonraki 8 seneyi ifade eder. Bunu cahiliye Arapların hususiyetlerini bilmeyenler, bilhassa müşteşrikler Peygamber aleyhissalatü vesselamın aleyhine kullanmışlardır. Bizim cahiller de bilerek veya bilmeyerek Peygamber'e bir tarihte bulunmak için bunu kullanıyorlar.